Arkadaşlar
Kanalımız, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar şimdi beraber Soccer Stars oynayacağız. Arkadaşlar kanalın ilk mobil videosu, heyecanlıyız. Hemen girelim. Oyun girmedi. Heh, girdi. Tamam, başlıyoruz. Arkadaşlar ben bu dizilişi seçtim. Yusuf da aynısını seçti. Başladık. Tamam. Kaleden çıkardım adamı. <laughs> Arkadaşlar hayatımda yaşadığım en komik Soccer Stars maçı. Bu ne ya? Evet. Yaşar'dan mükemmel bir.
Zor. <laughs> Olmadı hiç ya.
<laughs>
Abi çok kötü oldu ama ya.
Arkadaşlar resmen komedi şu an.
Allah girmiyor.
Taraftarlar da alkışlıyor. Neyi alkışlıyorsunuz Allah aşkına ya? Niye öyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Hayır. Huh. Dümdüz vursam gol olur mu? Yes. Budur. Bir sıfır. Hayır. Arkadaşlar komedi dedik biz size ya. Bu video inanılmaz şeyler olacak.
Ya Doruk önceden başladığı için her zaman öyle yapıyor ya.
Baba yine kaleye soktum. Yani onu sokarım. <laughs> Başka anlama kanka. <laughs> Neyse.
Hiç komik değil. Bence.
Adamı getirdim orada. Üf be. Bence de hiç komik değildi ama güldüm. Evet şimdi nasıl vuracağım? Şöyle yamuk yumuk vuralım. Bakalım komedi unsuru.
Gol.
Komedi unsuru olmadı bu sefer.
Çok da güzel bir gol.
Yine kaleye soktum. Kaleciyi kalesinden bıktırdım ya.
Çok. Ya bir de kaleci açıldı.
Adam artık istemiyorum kaleye geçmeyi demeye başladı.
Aha.
Ay üçlü olmuş <laughs> burada. Üçlü kankalar yan yana geziyor. Allah Allah Allah. Dünyanın en kötü müdahalesini mi desem onu yaptım işte.
Gol kanka.
Oradan o ya benim adamım kurtardı.
<gasps> Kendi adası kurtardı.
Benim adamım kurtardı. Evet.
Dank.
Anormal komedi yine.
Uf be. Giriyordu az da.
Bu ne ya?
Yok kanka dün hiç böyle oynamıyoruz.
Hayır. Arkadaşlar bu arada Yusuf dün derken biz dün Yusuf'la oynadık biraz. Hurra! Oynadık biraz da bile onu yendim.
Bu sefer de ben iki sıfır oldum.
Şu an arkadaş... Ya faul yaptım.
Aha faul oldu yaşasın.
Arkadaşlar ilk eli ben aldım. İkinci eli Yusuf aldı. bir bir şu anda. Oraya soktu adamı.
Dur <laughs> düzgün oyna ya.
Arkadaşlar.
Bom.
Aa, elim kaydı ya. Tamamdır. Komedi unsuru çıkmadı.
Yuh artık LeBron.
Yuh artık.
Yuh.
<laughs> O yok artık değil miydi?
Yuh artık. Yok artık. Yok artık işte. Artık ama nasıl gerçekten az, az daha yiyorduk golü.
Artık yok. Ben oradan bir gol çıkaramadım. <laughs>
Tam orta sahada duruyordu az. Bak buradan gelip de gol atacağım.
Bu ne ya? Ayım çok sinirleniyor.
Ya
Evet, ne yapabilirim? Allah Allah Allah. Aha. Abi.
çok güzel goldü.
Arkadaşlar bu arada unuttunuz biliyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu komedinin şerefine <laughs> like'larınızı bekliyoruz. Hadi devam. Evet şimdi hublünk vurdum.
Çok da komedi yok.
Allah çok zor. Ben oradan vuruyorum.
Gol ya.
Hiçbir şey olmadı. Bu golün şerefine tekrar <laughs> like istiyorum.
Uf gol.
Bu ne ya?
<laughs> Çok güzeldi.
Hübülü hübülü.
Faul yaşasın. Bak bak, bak böyle yapacaksın.
Ay top geçemez oradan.
Bak böyle.
Parmağımı koydum. Top geçmeyecek.
Bak böyle yapacaksın.
Hmm. Ayım çok ağlıyor. Üf ya.
You are so cry.
Vallahi gol yedik. Ah.
Allah. Diyene bak. <laughs>
Evet.
Ve çok akıllıca bir hamle değildi tabii ki ve gol yemedik.
Ya abi inşallah olur diye.
Ve penaltı.
Abi gol ya. Penaltı resmen. Direkten sekti, şansa bak.
Ya ama ikisi ama ben <laughs> öyle hatırlıyorum.
Dur ben şöyle yapacağım.
Ne
Ya abi yine faul ya.
Ne var?
Abi bence bu oyun da saçma.
Ben şimdi ne yapayım?
Gol atınca faul olur. Bence bu olay saçma.
Yok kanka ama öyle gol atmak çok saçma. Ne yaptın ya? Of.
Seni dağıttım.
Biliyorum niye yaptın?
<laughs> Sen sor diye yap.
Ne yapacaksın sen şimdi? Aa ben değil mi?
Arkadaşlar şu an iki bir Yusuf önde.
Of oradan kalın. Ah olmadı ya.
Hıbılı.
Ama yine de gol değil.
Abi gol yedim rahat.
Dur. Aa!
Oh my goodness.
<laughs> Ama oradan kurtarı kurtarma bak kanka, sektirme.
<laughs> Budur be.
Biliyordum ya.
Ama gol yedik. Oradan artık.
Nasıl kanka, nasıl gol olsun ya? Yuh ya.
Abi nereden çıktı? Hıbılı hıbılı hıbılı.
Dur çok ballısın ya.
Evet ballıyım, biliyorum bunu.
Her her seferinde direğe vuruyorum.
Her gün bal yiyorum ben.
Lewandowski ile Lewandowski ile Pes'te anormal bir direk.
Çok bal yedim.
O, o direği zaten asla unutmadım.
Arkadaşlar bu arada da P E S videoları da gelecek. Hatta analiz çekeceğiz arkadaşlar. Kendi takımımızı kurduk. Takımımızın adı sürpriz. <laughs> Çok güzel bir takım adı kurduk.
Aynen. Videoyu izlerseniz öğrenebilirsiniz.
Aynen. Çok komik olacak arkadaşlar videolar. Çok saçma, eğlenceli.
Ta- takımın adını tabii ki de değişik bir yani değişik bir isim.
Komik.
Evet, iki bir ben öndeyim Doruk. Ne hissediyorsun?
Görmesin. Kötü hissediyorum şu anda.
Çok da vurmasaydın kanka. Bom.
Arkadaşlar bilerek yavaş vurdum.
<gasps>
Oy, oy.
Gol değil. <laughs> Ben dedim.
Ama abi sen de çıkaramayacaksın ki orada.
Al sana, çıkartamıyorum.
Abi. Oh, abi ben oradan. Dırırı.
Allah! Öf.
Koy bir tane. Olmadı.
Sen de koy bir tane.
Thank you very much. Teperin yeri kaç. Koy bir tane oradan.
Gol değil sandım var ya.
Arkadaşlar bir an gol değil diye korktum var ya. Allah ya. Bakın. Du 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 du. Oha. Hiç beklemiyorum arkadaşlar.
Roberto Carlos'a geldi sol bek.
<laughs>
Aa, arada kaldı. <laughs> Oo.
Kaleci Neuer bu ne ya? Hayır.
Güzel yere gitti.
Evet. Olmadı. Vur oradan yapıştır.
Evet ve gol arkada. Değil yalnız, vazgeç.
Ya gol abi ya.
Vazgeçtim, sözümü geri alıyorum. Ben dedim.
Düzgün vuraydın gol olurdu.
Aha.
Abi gol yedik. Aslında yemeyiz ya oradan.
Dur niye gol deyip duruyorum? Bak girmedi işte.
Sen sor di. <laughs>
Hiç komik değildi. <laughs>
Ya.
Bu daha komikti bence.
Oy.
Neden girmedi o ya?
Üçlü kankaları ayırıyoruz.
U, I, A, A, A.
Güzel. Abi söyleme şarkıyı, telif yiyeceğiz.
Dım dırım dım.
Yok, kötü bir şey olmadı ki.
Evet vuruyor.
İyi oynadım ben.
Abi gol yedik. Gol yedik.
Ya neresi goldür ki ya?
Bilmem öyle psikoloji doğuyor.
Atabilsem gol olur biraz.
Du du du.
Ama Allah. Destur çekeyim. Allah'ım neydi günahım?
Abi vursam mı oradan kaleye?
Dırıp geçti.
Ay çok sinirlendi. Bu ne ya?
Niye söylediyorsun? Ayım çok sinirli.
İngilizce konuşmayı seviyorum. İngilizce aksanım güzel.
Harika bir İngilizce konuşuyorsun.
Gol! Dur.
Ben de dizilişimdeyiz.
Ya ne yapıyorsun? Oh.
Kesti.
Alım.
Ben de iki bir bir seçmek istiyorum.
Ya abicim bak bekle. Huba. Seçenekler.
Allah. Hmm.
Seçenek yok. Allah. Ya ne yapıyorsun?
Ya al be.
Neyse abicim. Önemli. Yapıştır bir tane. Neyse yapıştır. Arkadaşlar. Vurdu Yusuf.
Çok
Gol değil. Vurdum. Gol değil. Abi var ya gol olma ihtimali var.
Evet, maç büyük bir hızla devam ediyor.
O gaz nereden geldi kanka?
<laughs> Gol yiyeceğimi hissettim ama sen atamadın.
Evet arkadaşlar.
Evet, büyük maç bir hızla devam, büyük bir hızla devam ediyor. Büyük maç büyük bir hızla devam etmiyor. Evet. Allah. Of be, çok güzel goldü.
Hayır ya abi inanamıyorum ya.
Çok güzel.
İnanamıyorum vallahi ama çok güzel attı ya.
Ben ne yapayım ama şimdi ya?
<laughs>
<laughs>
Koronavirüs var yavrum.
Uf, girecekti var ya o. Ah kalbim. Oy, bu da giriyordu.
Benim adamım olmasa goldü.
Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Artık o da direğe falan çarpsın.
Komedi time bu ne ya?
Çıtırıp çıtırıp avuz kank.
Helal. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Hmm, sonuna geldik.
Hoşçakalın. Bay bay.
Ve bay bay.